Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Ben size video çekiyorum. Mukbang çekmek istedim ama çok becerebileceğimi söyleyemeyeceğim. Kameranın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Çok yoruldum ki ayrana kadar. Bir ayran içeyim. Ayranım kendim yaptım da. Nugget kızarttım. İşte biber, turşu. Turşuyla ilgili size bir şey anlatacağım. Sakın unutturmayın. <coughs> Ne diyecektim ben ya? Bak unuttum. Ee, normalde e, şey yapacaktım. Dün A yüz birden bir tane şey almıştım. Ne? Peynirli bir makarna var ya, herkes denedi. Onu yapacaktım. Evde süt yokmuş. Ben dedim hadi güzel videoyu çek. Buraya da video atmayınca kötü oluyor. Ehliyet kursuna gittiğim için vaktim yok. Şu biberi çok seviyorum. Mukbang videolarını kimler seviyor, kimler sevmiyor. Kendime konu bulamıyorum. Yiyecek şey çok ama konu yok. Bu arada mukbang çeken insanları da, yani izlediğim birkaç kişi var, onları da izlemeyi çok seviyorum. Böyle yemek yerken falan onları açıyorum. Hmm. Görmediniz. Birini kendime çok benzetiyorum. Masa temiz, onu yiyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Siz olsanız siz de yerdiniz. Şimdi isim versem yanlış olur mu bilmiyorum ama bir kız var, onu izlemeyi çok seviyorum. İsim biraz tuhaf duruyor. Kusura bakmayın. Mükemmel bir şekilde hazırlanıp çıkamadım karşınıza. Belki inanmazsınız ama orada bir sürü çamaşır var katlanacak, beni bekliyor. Ben size video çekiyorum. Evet, annem videoyu izlerse göstereceğim. Şimdi turşuyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu turşuyu ben yaptım. Ama öyle böyle özenerek yapmadım. Annem beni arıyor. Dediklerimi mi duydu acaba? Şu an video inşallah devam ediyordur. Ee, Bunu çok merak ediyorum. Video devam ediyor mu etmiyor mu? Videoyu bölmek de istemiyorum. Neyse ben devam ediyorum. Turşu çok sirkeli olmuş. Bir, bir hafta falan olmadı işte. Ben çıkarttım. Yayına dedim ki turşum çok sirkeli olmuş. Ne yapacağım? Bana dediler ki o suyunu dök. Döktüm. Su kaynat. Kaynayan suyu soğusun. <coughs> Ay bu çok tuzlu. O iyi olsun diyenler vardır şimdi, boğazımda kaldı ya. Sonra üstüne biraz tuz at dediler. Ben de yaptım. İnanmasam da yaptım. Ve aradan kaç gün geçti bilmiyorum. Ama gerçekten de sirke tadı gitmiş. Yani yenilebiliyor şu an. Ama aklı veren kimse Allah razı olsun. Yoksa turşularım boşuna gidecekti. Az para da değil. Şunun kilosu on lira. İndirimli hali. Şu hayatta en sevdiğim şeylerden birisi turşu. Ne anlatıyorum ben size? Ha bir kız var, o kızı çok seviyorum. Gerçekten videolarına bayılıyorum. Sonra Aydın kankam, best kankam zaten. Onun videolarını bu aralar izlemiyorum bak. İtiraf etmiş olayım. Ha, kusura bakmasın. <laughs> Şaka şaka. Ya ben böyle illa yesinler istiyorum. Hani yesinler derken mukbang her zaman böyle o yeme sesi çok gelsin istiyorum. Aydın'ı bu sıralar niye izleyemiyorum? Hiçbir bilgim yok. Bu videodan sonra Aydın. Hava çok güzel. Ama ben şu an evin en dar yerinde video çekiyorum. Çünkü masa yok. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Ee, bunu söylemem ne kadar doğru? Ya ben sizi yabancı olarak görmüyorum. O yüzden her şeyi paylaşıyorum. Şimdi benim YouTube para kazanma konusunda biraz sıkıntım var. Yani hesap biraz sıkıntılı. Ona rağmen ben video çekmeye devam ediyorum.
Hani YouTube'da şey yok, müşteri hizmetleri. Arayayım da şu şöyle oldu, nasıl yapayım diye bir şey yok. Çok fazla peçete kullanıyorum. Yazacaksınız hemen. Gelelim TikTok'a. TikTok'tan bahsedelim. Konumuz TikTok olsun. TikTok ve linçler. Aslında soru cevap yapacaktım ama başka telefonum yok. Telefonumda soruları tek tek yazmaya üşendim. Ee, TikTok'ta bugün dört yüz on iki nokta üç K. Şu an ayın kaçı? Ehliyet kursuna gitmeyip boş boş oturan Gizem. Tarihi de bilmez. Şimdi ben TikTok'ta sabah yayın açıyorum. Kahvaltı yayını. Ve insanlar da benim yayınımı izliyorlar. Niye izliyorlar? Bence doğal buldukları için. Yani normal kalkıp kahvaltı hazırlıyorum. Başkası olsa kalkıp yayın açmaz herhalde. Neyse. Geliyorlar, yazıyorlar ki bunu niye bu kadar izliyorsunuz? Yayında izleyici sayısı bin beş yüz, iki bin. Yemek yerken daha fazla. Yani kahvaltı hazırlarken, bulaşık yıkarken beni o kadar izlemelerini, bunu niye böyle izliyorsunuz? Neden yani? Bir başkası izlendiği zaman sorun yok ama ben izlendiğim zaman sorun var. Ben bunu sadece şuna bağdaştırıyorum. Gözünüze hitap etmiyorum. Onların gözüne gerçekten hitap etmiyorum. Bu çok kötü bir şey. Gerçekten çok kötü bir şey. Bazen bunu üzülüyorum ama diyorum ki boş ver Gizem. Seni seven bir sürü insan var. Yapacak bir şey yok. Yani gerçekten üzülüyorum bazen ama ne demişler? <laughs> Bağlayacak kelime bulamayınca ben. Yani sevenin de olacak, düşmanın da olacak. Annem bize hep şey der. Dostunuzdan çok düşmanınız var der. Kadın çok haklı. Aşırı. Ben inanmazdım ilk başta. Sonra çok hak verdim. Öyle işte ya. Sonra şey, yayında kahvaltı yapıyorum bak. Kahvaltı yapıyorum. Herkes böyle zayıf da olsa, kilolu da olsa kahvaltı yapmaz mı? Yapar. Açıyorum, yemek yiyorum.
Sofrada ne var? Biber var. Salatalık, domates, marul, maydanoz, peynir. Hepsi kendi evimizde olan, hani kendi yaptığımız şeyler var. Geliyorlar. Çok sağlıksız besleniyorsun. Sofrada sağlıksız olan tek şey ne biliyor musunuz? Beyaz ekmek. Ekmeksiz doymuyorum. Gerçekten doymuyorum. Geliyor bana onu yazıyor. Sonra diyorum ki beni bir salın. Yani ben de onlara sert çıkıyorum biraz. Hemen şey diyorlar. Çok sinirlisin. Bu kiloluların genel sorunu, çok sinirli oluyorlar. Sen benim tepemden aşağı et. Ben sana ağzımı açınca benden kötüsü olmasın. Hey yavrum hey. Kusura bakma. Babamın oğlu da olsa kimse bu şekilde benimle konuşamaz. Konuşamaz yani. Ben orada yayın açıyorsam milyonlar kazanmıyorum. Ben orada yayın açıyorsam siz bana Gizem açar mısınız diyorsunuz. Ben de açıyorum. Sizinle sohbet etmeyi, sizinle zaman geçirmeyi sevdiğim için. Gerçekten milyonlar kazanmıyorum. Aha bak, en basitinden YouTube yapıyorum. Video çekiyorum. Gerçekten emek isteyen, zaman isteyen bir platform. Yani kaç para kazanıyorsun Gizem? Hesabında para var, çekemiyorum mesela. Bir başkası olsa yapamaz. Neyse. İşte hani herkesin yemesi gereken kahvaltıyı yaparken bana bir sürü laf söylüyorlar. Benim de anlayamadığım şey, bir insan hayatına devam etmek için yemek yer. Ben de oturup biber bayağı güzelmiş. Ben oturup orada on kişilik yemek yemiyorum ki. Dört kardeşiz, hepimiz oturuyoruz sofraya beraber yiyoruz. Niye bu kadar abartıyorsunuz? Algılayamıyorum. Benim de zoruma bu gidiyor. Gerçekten oraya oturan başka bir kadın, başka bir erkek olsa, zayıf olsa ağızlarını açma. Afiyet olsun güzellik. Tamam, bunu söylerken ağzının suyu akıyor çünkü karşısında mükemmel bir fizikli görünüşlü kadın var. Yani tabii ki Gizem kilolusun ama bakımsızsın diyebilirsiniz ama ben sevmiyorum ya makyaj yapmayı olsun, işte saçım dalgalı olsun, şey olsun. Evde neyse öyle çıkıyorum. Ben karşınıza şu anda öyle çıktım. Evdeki tişörtüm, saçım başım. Bu bakımsızlık, evet bakımsızım. Ama ben daha fazlasını yapmak istemiyorum gerçekten.
Hani hepiniz beni pijamalarınızla yazıyorsunuz. Rahat. Ben de sizin karşınızda öyle olmak istiyorum. Gerçekten kusura bakmayın bunun için. Özür dilerim. Ama insanların bu tavrından sıkılıyorum. Beni gözlerine hitap etmediklerim için sevmiyorlar. Bu benim zoruma gidiyor ama olsun diyorum hep kendi kendime. Olsun Gizem, seni seven insanlar da var. Hep bundan güç alıyorum. Pes etme. Neyse. Bulutlara bakıyorum. Dışarıda çamaşırlar var, onları toplayacağım. on üç dakika oldu. Sonra ne diyecektim? Hı. Şey şimdi. Biz evde üç kız kardeşiz. En küçük kız kardeşim hiçbir iş yapmıyor. Yani hiçbir iş yapmıyor derken mesela yemek hazırlamıyor. Bulaşık yıkamıyor. Böyle büyük işleri yapmıyor. Ama getir götür işlerini falan biz hep ona yapıyoruz. Çamaşır sok nehir, çamaşır çıkar nehir, şöyle yap nehir, böyle yap nehir. O bizim elimizin altında gibi yani. Ama yayındaki insanlar şey diyor. Senin annen yok mu? Senin baban yok mu? Bu sorudan nefret ediyorum. Gerçekten bir insanın Allah'a çok şükür annesi babası da olsa ya o cesareti nasıl buluyorsunuz? Hadi yoksa, hadi kötü bir şeyi anımsatırsanız, hatırlatırsanız. Yani hiç mi bunun vebalini düşünmeden şey yapıyorsunuz? Ben algılayamıyorum. Bana hep şey diyorlar. Senin annen baban yok mu? Niye her işi... Allah bu nereye gitti? Niye her işi sen yapıyorsun? Niye şöyle, niye böyle? Kız kardeşim de var. Ama benim annem yayın açıp sizin önünüzde yemek yapmıyor ki. O zaman annem de yemek yapsın. Siz deyin o zaman Gizem'in annesi de iş yapıyor. Benim annem sabahın altısında kalkıyor. Pazara gidiyor. Gecenin bir sekizinde, altısında, yedisinde geliyor. Yani annem çalışıyor. Çalışmasa tabii ki annem de mutfağa girer. Girmediği zaman olmuyor mu? Oluyor. Giriyor. Ama siz görmüyorsunuz ki. TikTok'ta katlanamadığım konulardan birisi görünüşüm için yapılan linçler. İkincisi ben iş yaparken bana karışmaları. Yani niye annem baban yapmıyor, niye kardeşin yapmıyor? Böyle diyen insanlar da ha bir gün bak ben o kadar çok gezmeye gitmem, biliyorsunuz zaten beni. Hani evdeyim ben, evde olmayı seviyorum. Bir gün dışarı çıkarım, canlı yayın açarım, beni böyle yerden yere yere yapıştırırlar. Sen neden geziyorsun? Paran çok tabii. Ya evdeyken laf söylüyorsunuz. Bir gün dışarı çıkmışım. Ama insanlara yaranamazsınız. Ha, onlar için de yaşamayın ama el alem ne der?
El alemin ben doydum. Gerçekten doydum. Şunu da yiyeyim, tamam. Tabakta bir şey kalmadı zaten. Bu arada ehliyet alıyoruz. Ben biraz korkuyorum. Kurstaki ablalar, teyzeler çok fazla abartıyor bu yazılı sınavı. İşte şunu çalışalım, bunu çalışalım, bunu çalışalım. Ben dersi gram dinlemiyorum. Ha, dinlemek istemiyorum. Çok sıkılıyorum. Gerçekten çok sıkılıyorum. Hele ki trafik dersi illallah ettirmişti beni. Bir hafta boyunca trafik dersi vardı. Bugün gitmedim. Dedim anneme ben gitmiyorum. Evin işini yapacağım. İyi dedi, gitme. Akşama ne yemek yapacağım? Tüm kadınların genel sorunu. Ben çalışmıyorum. Hem bundan da bahsedeyim size. Ben çalışmıyorum. E, iş hayatımdan şöyle bahsedeyim. Ee, çok küçük yaşlardan beri böyle pazara falan gidiyordum. İşte dükkana falan gidiyordum. Birkaç e, sene gitmiştim işte. Ulusoy bileti falan satmıştım. Bundan daha önce bahsettim mi bilmiyorum da. Neyse, on sekiz yaşında annem bizi otele soktu. Otelde kome olarak başlamıştım kahvaltı bölümünde. <clears throat> Sonra ertesi sene soğuk mutfak, snack bar. Çok eğlenceli ve çok güzeldi. O günlerimi böyle çok e, güzel anılar vardı. Ağladığım tarafları da vardı. Zor. Turizmde çalışmak zor. Bir kadın olarak çalışmak daha da zor. Bir kere e, seni çok fazla çalıştırıyorlar. Az paraya. Ne kadar çok iş o kadar çok. Onların faydasına yani. Sana şey yapan yok ki. Mesai yazıyorlar. Ücretini ver. Yok. Yani izin, <coughs> izin istediğim zaman bir ton laf söylüyorlar. Öyle işte on sekiz yaşında başladım. on dokuz yaşındayken burada Gönyük'te bir otel var. Orada çalışıyordum. Oradaki anılarım çok güzeldi. Snack bar kısmı çok güzeldi. Döner kesiyordum. İşte kumpir yapıyorduk, pizza yapıyorduk. Çok eğlenceli geçiyordu. Tek sıkıntı mesaiye kalmaktı. Benim lisedeyken ayaklarımın altına yaralar çıkmaya başladı ve geçmedi. Hala da var. O, o, yara, o yaralar beni çok zorluyordu. O yüzden de böyle sürekli böyle şeye gelemiyordum. Fazla baskıya gelemiyordum. Kavga ediyordum. Neyse. O otelden çıktım. Çünkü biraz haksızlığa gelemeyen bir insanım. Hani şey, telefon o kadar yamuldu ki <laughs> şöyle duruyor. Ee, haksızlığa gelemeyen bir insanım gerçekten. Hani ben inatçı bir insanım. Haksızlığa hiçbir şekilde gelemem. O yüzden otele gitmemiştim. İşten kendi kendime çıkmıştım. Aramışlardı iki üç gün boyunca, gitmedim. Sonrasında beni çok aradılar gerçekten. Hani inanmazsınız belki. Aa Gizem atma dersiniz ama gerçekten beni çok aramışlardı.
Öyle her şey sağlık olsun. Sonrasında oradan çıktım. Bir hafta geçmedi aradan. Rabiş'in oteline görüşmeye gittim sadece görüşmek için. Bir anda beni işe aldılar. Dömüşef olarak. Komilikten dömüşefe geçmiştim o zaman. Ha, dömüşef oldum, çok mutluyum falan yapıyordum. O zamanın parasıyla üç bin lira çok fazlaydı hani dömüşef maaşı. Ama sıkıntı şuymuş ki otel para vermiyormuş. Allah'tan biz alabildik de. O yüzden yüksek bir maaşla çalışmıştım. Alakart kısmında. Ama o kadar güzeldi ki anlatamam yani. Ben o anılarımı gerçekten hiçbir şey değiştirmem. Ama o dönem ben çok kilo aldım. Çünkü aşırı yiyordum. Hani sabah kahvaltısında çıktığım otel var ya. Orada sabah kahvaltısında şey yapıyordum sanki ekmek gibi şey, pizzayı sadece kaşarla yiyordum sabah kahvaltısı diye. Sabah kahvaltısında o yenir mi Gizem? Ye, yiyordum. Sonra patates kızarıyordu, habire ağzıma onu atıyordum. Döner kesiyordum, habire onu yiyordum. Öğlen gidiyordum yukarıda yemek yiyordum zaman hani dinleneyim diye. Sonra aşağı geliyordum bir daha yemek yiyordum. O zamanlar çok kilo almıştım. Aşırı aşırı. Bir de dondurma dolabı var ve dondurmayı kendimiz yapıyoruz. E kim yiyecek onu? Gizem yiyecek. Başka kim yiyecek? O zamanlar çok kilo almıştım. Ha, alakart kısmı otele geçtiğim zaman da gidiyordum öğlen on iki dokuz çalışıyordum. İğrenç bir mesai saati. O kadar iğrenç ki sabah kalkıyorsun. E zaten bir bakıyorsun hazırlanıp otele gidiyorsun. dokuzda çıkıyorsun bir yere gidemiyorsun. Yani denize falan gidemiyorsun. Yaz ya. Ondan bir, iğrenç bir mesai saatiydi. Şeydi. Şunu anlatmadan geçemeyeceğim. Orada da böyle sürekli <laughs> yemekler çok iyiydi. Ejder meyvesi falan vardı yani ilk defa gördüğüm bir meyve. Ben onu ucuz bir şey sanıyordum. Pahalı olduğunu bilmiyordum. Kivi gibi. Habire kaşıkla yiyordum. Yani kimse bir şey demiyordu. Güzel bir ortamı vardı. Oradan da çıktım. Üniversiteye başlayacağım diye çıktım ama bahaneydi. Orayı da sevmedim açıkçası. Çünkü bilmiyorum, ben aslında biraz zora gelemeyen bir insanım. Hani ben de şey istiyorum. Oturduğum yerden para kazanayım. Ay pardon, gitti. Oturduğum yerden de ki masa başı olsun. Zora gelmeyeyim. Biraz da ağırlık fazla olunca ayakta çok duramıyorsun. Gerçekten aşçılık çok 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 zor, zor bir meslek. Allah yardımcısı olsun çalışanların. Kadınsan daha fazla eziliyorsun. Çok ciddiyim. Hani erkekler de daha fazla çalışıyor ama kadınların yapmasından zor bir iş yani. Ben böyle söylüyorum, ben böyle düşünüyorum. Ve bu işte diplomanın bir önemi olmadığını yine söylüyorum. Diplomayla değil, çalışmayla bu işte ilerliyorsunuz. Gerçekten nereden mezun olduğunuzu hiçbir zaman sormuyorlar. İş görüşmesine gidiyorsunuz. Eee sen nereden mezun oldun? Gerçekten kimse sormuyor. Yani gerçekten sormuyorlar. Sadece diplomanı, oradan mezun oldun. Şeyde işte hangi Nasıl derler? Hangi şey? Lise mi, üniversite mi konuşamam ama. Öyle yani. Öbür türlü de nerede nereye geldik arkadaşlar? Size tavsiyem, yani ben çok büyük yerlere gelemedim ama size tavsiyem bir meslek için bol bol çalışmanız lazım. Ülkemiz koşullarında eğitim görmek zor ama mesela aşçılıkta için konuşayım. Aşçılık için okulla uğraşmayın. Gidin bir yerde eğitim görün. Çalışın, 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 çalışın. Başkasıyla olmuyor. Nerede çalıştın diyorlar sana. Nerede okudun demiyorlar. Hani gerçekten kendi mesleğinize çok büyük önemle karar verin. Başkalarının dediğiyle değil de sen ne istiyorsun, neyi yapabilirsin, buna önem vermen lazım. Benim küçüklüğümden beri hep hayalim öğretmenlikti. Olabildim mi? Asla. Biraz da kendim çalışmadım. Yapabileceğiniz bir şeyin peşinden gidin lütfen. Hani ben hep şeydim böyle küçükken. Bir kafem olsun, bir pastanem olsun, yapayım edeyim. Ama pastacılık herkesin yapabileceği bir şey değil. Ben yapamıyorum. Gerçekten ben doğru düzgün bir tatlı bile yapamıyorum. Ben yemek kısmını yapabiliyorum. Yani yemeği de kendi kendime öğrendim çok şükür. Hani kimseye muhtaç olmayacak şekilde her çeşit yemeği yapabiliyorum. Allah binlerce kez şükürler olsun. Bir eğitim de almadım. Ama inşallah ileride bir eğitim, bir e, yurt dışında bir şeyler görmeyi ben de isterim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım benimle izlemek, benimle konuşmak size iyi gelir. Ee, böyle sizi gerçekten çok seviyorum. Çok çok da değer veriyorum. Kusurum olduysa affola. Ee, bazılarınıza kötü gelebilirim. Bazılarınız beni sevmeyebilir. İnşallah videoda kaydetmiştir <laughs> telefon numarası aramasından sonra. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kimse için kendinizi üzmeyin. Şuradaki kalbiniz, bu, be-, bu benim sol tarafım, size ters gelebilir. Şuradaki kalbiniz kimse için üzülmeye değmiyor. Gerçekten değmiyor. Kimse de sizi hak etmiyor. Siz çok değerlisiniz. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.